Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. E, Holmes Bey, siz nasılsınız?
İyiyiz. Bizim de keyfimiz yerinde.
Keyfiniz yerinde ama sanki keyfiniz kaçacak gibi geliyor bana.
Konu nedir?
Çünkü Tuğkan Bey buraya geldiğinde artık ifşa zamanı diye oturdu sandalyeye.
Sanki böyle bir ifşalanacak bir hali var.
Gelmesi de bir saat sürdü.
Evet. Ee, birbirinize karşılıklı olarak birbiriniz hakkında düşündüğünüz şeyleri söyleyeceksiniz. Hakaret, küfür yasak. İtmek, çekmek, ısırmak
Konuşamayacağız.
Bizimki ses
Yasak.
yok.
sessiz geçecek.
beş, dört, üç, iki, bir. Tuğkan Bey başlayın.
Evet, baştan söyleyeyim. Her zaman olduğu gibi yalanlarını dinlemek için karşına geçtim. Ama senin ne kadar yalancı bir adam olduğunu burada açıklayacağız gibi.
Vallahi ben şöyle başlayayım. Öncelikle o kadar da yakışıklı bir adam değilsin. Yani Caddebostan'a insem senden on tane bulurum.
Bulursun.
Belki bir tık üstüsün.
Bulursun bu arada.
Belki iki tık.
Yani bu konuda bu kadar detaylı inceleme yapmanın sebebi sağdan soldan duyduğum, aslında erkeklerden hoşlandığınla ilgili bir yorum duydum. Bu yüzden bu kadar <laughs> analiz, bu yüzden bu kadar yakışıklılığa önem veriyorsun.
Yo, yani sen normal hayatında da çok yakışıklıyım diye dolaştığın için.
<laughs> Lütfen, komik bir şey yok burada.
<clears throat> Evet. Vallahi ben her yayınına elimden geldiğince destek veriyorum. Ben de niye hiç yayın yapmadın?
Sen hiç yayın yapmadın mı?
Benim kanalımda.
Yani ben genelde davet edilmediğim yere gitmiyorum. Çünkü çok büyük bir yayıncıyım. Yani öyle kolay değil. Benim egolu bir insan olduğumu biliyorsun.
Evet evet. Herkes biliyor.
Yani söyleyeceğin şeyleri önceden tahmin edip if, iftira diyecektim. Ne denir ona? Açıklama.
İşte.
Neyse, boş ver. Şimdi geç yayıncılık mayıncılık olaylarını da. Gerçekten sunucu olabileceğine inanarak mı geldim buraya? Ben öyle bir kabiliyet göremedim daha da.
Yok.
Program bitti çünkü.
Vallahi duyduğuma göre evine gelen moderatörlerine işkence yapıp çalıştırıyormuşsun. Cordyceps'ten duydum. Beş gün çocuğa yemek vermemişsin. Sadece su içirmişsin. Yalan mı?
Yani yemek yemeyen bir insan, şimdi o sadece çiğ köfteyle beslendiği için böyle yorum yapıyor. Yani acıktığı zaman çiğ köfte veriyoruz. Bir kedi maması gibi düşün. Ama senin benim evime gelip de buzdolabını boşaltmalarından sıkıldım. Yani sürekli ben seni beslemek zorunda değilim. Üst katıma taşındın diye de sana abilik yapmak zorunda değilim. Moderatörlerimle yaşadığım moderatörlerim arasındadır. Sen niye karışıyorsun buna?
Ayrıyeten bir şey daha merak ediyorum. Sürekli bilinçaltına algı operasyonu oynadığını düşünüyorum senin insanlara göre.
Ne gibi?
Ne bileyim, yayınlarındaki tavırların, sürekli böyle bir Elraenn'le kavgalıyız tripleri. Ne oldu? Gerçekleri konuşuyorum diye bunu oyun mu sanmıştın sen?
Hayır.
Bu bir oyun değil. Yüzleşme. Sen not mu aldın?
Yo.
Sürekli bir aşağı bakıyorsun da.
Yo.
Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Bayağıdır evlenmiyorsun.
Evet.
Evlilik evlilik. Ne oldu? Sıkıntı mı var?
Ne? Yo.
Yani çoluk çocuk falan düşünmüyorsun.
Sadece ev- evlilikte mi çalışıyorum?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Duyduğuma göre çevrede insanlar
Yani özetlemem gerekirse
<laughs> sarı kanarya değil de serçe diye <laughs>
bolluk seviyor. <laughs> Çok çirkin bir konuşma oldu. Bir şey söyleyeceğim. Diğerlerini dinledin mi?
dinledim.
Ne üzerine konuştular ben çünkü şu an gerçekten gömsem mi gömmesem mi bilemedim. Çünkü kasıldım bir böyle bir rahatla ya.
<clears throat> Ben rahatım.
Aynen.
Limon Tayfa'da oyun oynarken
<laughs> Sen nereden okuyorsun bak sikerim.
<laughs> tırnağıma yazma.
<laughs> Ne, nereye e- eline elini göster.
Hiçbir şey yok.
Limon Tayfa, evet, Limon Tayfa.
Limon Tayfa'da oyun oynarken bir kere kaptan olmak istedim. Beni kaptan yapmadın. Niye her şeyi sen mi leadleyeceksin?
Sence de öyle mi? Buna gönülde inanıyor musun? Sen niye bu kadar kaptan olma çaban mı var? Hep sen ol.
Bir kere olmak istedim.
Hep sen ol.
Bir kere olmak istedim.
Ben ömrüm boyunca kaptanlık yapmaktan yoruldum zaten.
Egoist olduğumda bir kere daha.
Evet. Ayrıca Limon Tayfa'da genelde hep trolleyip düzeni bozan sen olduğun için bazen düz ayak, sağlıklı bir yayın yapmak için benim önderliğe atlamam gerekiyor. Yani iyi bir yayıncı olmadığın için bunu söylüyorum. Yani. Öğrenmen gereken şeyler var diye.
Eyvallah.
Yani bunca senedir Twitch'tesin, daha hiç yayıncılığı öğrenemedin mi?
Yok, ben böyle işte sevdiğim, şey yaptığım adamlara destek oluyordum.
Beni gerçekten sevdiğine inanmıyorum bu arada.
Hatta evet, sevdiğime inanmıyorsun ama ilk hostumda sana ben atmıştım zamanında.
Bence sen...
Çok sevdiğim bir insan ama tanıdıkça öyle olmadığını anladım.
Efendim? Efendim Mete? Biraz gerildi de ben yumuşatmaya çalışıyorum. İyi, iyi kostüm, iyi kostümü sen bana attın.
Ee diyorlar ki, evet ben atmıştım.
Allah razı olsun. Yaptığınız iyilikleri konuşmayı seviyorsunuz galiba.
Diyorlar ki obez olmana bir sandviç kalmış.
Obez olmama. Obezlerle dalga mı geçti şu anlamadım.
Hayır, sağlık durumun için kötü bir şey.
Komik bir durum mu bu?
Hayır.
Ha, sağlık açısından. Sağlığına bu kadar düşkünsen bir şey diyecektim de demeyeyim. Ne diyorsun anlamıyorum ki. Hareket yapıyorsun anlamıyorum. Acı yapıyorsun. Yani obez olup olmamam, yakışıklı olup olmadığım falan bu tip konular hep dış görünüş üzerine gidiyorsun ya. Kendinle ilgili acaba sıkıntıların mı var? Yani aynaya baktığın zaman kendini beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
Güzel. Hani hatırlarsın bir gün yayında demiştim sana. Sen sananlardansın galiba diye. Bence de sananlardansın sen. Bir şey söyleyeceğim. Bu saçını yandan indirme, kolye falan. Bir Twitch ortamında falan ö- özendiğin biri var mı? Siyah saçlar önden, kolye.
Vallahi yok.
<laughs> Galiba özeniyormuş lan. Açığa çıkardım galiba. Yok mu?
Yani uzun saç ve kolye sadece dünyada sen ve benim yaptığımız bir şey değil.
Yok, ben öyle ben öyle bir iddiada bulunmadım. Merak ettim yani.
Zamanında sekiz diye bir karakter vardı.
Vardı.
Senin de üç numaraya saçını vurup küpe takıp böyle kaşlar maşlar ona çok benzediğin bir dönem vardı.
Hı.
Hmm, Özenmeyi konuşuyoruz ya.
Sen o zamanlar on yaşındaydın lan. Hatırlıyor musun o zaman?
Yaştan da vurduk. Akıl yaşta değil baştadır.
Allah Allah.
Tabii. Özü.
Sence senin aklın başında mı?
Şimdi
Hangi akıl? Ben bir akıl göremiyorum. Akıllı adam bir kere. İşte senin kurduğun cümleleri kurmaz. Ben bugüne kadar hep sana yirmi yaşındasın diye. Ki benim için hala yirmi yaşındasın. Fiziksel olarak. Akıl yaşından bahsetmiyorum. Sana her zaman kafanı kullanman konusunda yol gösterdim. Ama gün geçtikçe anladım ki kafanı kullanabilmen için bir kere her şeyden önce kafa ihtiyacım var. O olmadığı için de hep sana mesafeli davranmaya çalışıyorum. Ve de senin bu sürekli her şeyde yenilip ama hep yeniyormuş gibi insanlara yansıtmandan çok sıkıldım. Bunları yapma. Kaybeden olursun.
iyiydi. İyiydi.
Hala karşımda bir gerginliğim var. Gerilme. Sen toksik bir adamsın. Toksikliğini iyi kullan. Tam zamanı. Bel altı da vurabilirsin. Şu nereden o <laughs> soru hazırlamış bir yerden ya.
R P'de
Bu soru hazırlamış.
tırnak pisliğinin arasından bakıyorum.
<laughs> Bu nedir abi R P'de?
R P'de iki karakterini gördüm.
Hı.
Saruhan'la Bora. Biri Türk mahalle abisi, biri Türk emzik. Böyle hiç Avrupa'yı biraz daha farklı kültürlere sahip karakterlerin rolünü yapamıyor musun?
Yapmıyorum.
Ya da yapamıyorsun.
Yani hayatımdan ne kaybederim ki yapamasam? Kendimi böyle mi özellikle hissedeceğim?
Ya soruyorum sadece yani.
Bir şeyin rolünü yapabilmek bir şeyde iyi olduğun anlamına gelmez. Her zaman özün olacaksın. Sen diğerlerini yapıyorsun, onlara mı özeniyorsun yoksa?
Yok.
Belki de Saruhan gibi bir karakter oynayabilseydin şu an çok daha R P'n konuşuluyor olabilirdi.
Benim dayı diye bir karakterim vardı.
Doğru.
Ya.
Çakma bir karakter.
Evet.
Birebir. Birebirini almışsın.
Sarı Saruhan.
Adı neydi dayının?
Remzi.
Orijinalin adı neydi?
Rami. <laughs> Organize İşler iki filmi vardır.
Evet.
Çok güzel bir karakter var. Kıvanç Tatlıtuğ'un canlandırdığı.
Saruhan. Hı hı.
Evet. Dünyada bir o Saruhan var, bir sen varsın herhalde.
O talihsiz bir tercihti. Biz Saruhan karakterini yayında yaptık biliyor musun?
Ha.
Bütün chatle birlikte.
Denk geldi yani.
Denk geldi.
Tabii.
Orada Kuzey var, Sekizi var, <laughs> Saruhan var. Kıvanç Tatlıtuğ var orada. Neyse sonuç olarak bir de şeyi merak ediyorum. Mesela rollerde falan hiç herhangi bir kızla iletişim kuramıyorsun. Gerçek hayatında da kuramadığını düşünüyorum. Biliyorum da bana anlatıyordun ya kızlara konuşamıyorum diye. Ee, gerçekten söylüyorum bunu cidden. Şaka değil. Bu konuda yardımcı olurum. Yani kızlarla konuşamama sebebin ne? Ya bu, şu an bunu böyle bir terapi gibi düşün.
Yani şöyle rol yapan...
Neye güvenmiyorsun? Rol değil. Gerçek hayatta da öyle.
Yo yo yo, yo tabii. Yani şöyle ki genelde gerçek hayatta emzik tipler oyunda kabadayı oynuyor.
Hı hı.
Ben de gerçek hayatta doygunluğuma ulaştığım için oyun içi kız kovalamıyorum.
Kaç senede ulaştın o doygunluğa?
Hala doygunluğun içerisindeyim. Ulaşmaya devam ediyorum. Ama senin için tabii aynı şey söylenemez.
Hmm.
Çünkü yaş geldi otuz üçe.
Evet.
İki sene sonra belki göz kırpmayacak.
Yani evet, benim artık arzularım o yönde değil. Ben daha sağlıklı ilişkiler peşindeyim. Diğerleri çok geçmişte kaldı. Yani o gençlik hevesi. Anlıyorum seni. Ben de on sene önce senin gibi olmadım ama ucundan geçmişizdir herhalde. Ama cidden güven kendine yani. Malzeme ne olursa olsun güven. Sekiz yetiyor. Gerçekten sekiz santim yetiyor. Var mı başka hazırladığın soru?
Var.
Sor. <laughs> Bunun sonu kavgaya dönüyor. Düşünsene böyle ne diyorsun amına koyayım.
Bu böyle.
Onu anlatmayacaktım. <laughs>
Ufak Tuğkan'ı en son ne zaman gördün?
Dün gece gördüm. <laughs> Bak Tuğkan'ı sen ne zaman gördün?
Allah bilmiyorum. İsmi Burak olsa her gün giderdim, her hafta.
Allah Allah. Bu işler isimli oluyor yani. Ufak Tuğkan'ı görmeyeli çok oldu evet.
Bir gidelim abi.
Hı?
Buna yol açmak için söylüyorum.
Gidelim. Neyse. Kaç dakikamız var burada? Ben ona göre laf sokacağım.
Bilmiyorum.
Kaç dakikamız var? Çok özel konulara gireceğim de.
Aa, <laughs> yavaş ya.
iki üç dakikamız daha varmış.
Neyse. iki üç dakika. Niye öyle lan? <laughs> Millet burada beş dakika konuştu. Kavga mı edelim istiyorsunuz? Tamam iyi edelim.
Yani her şeyi bir kavgaya vuruyorsun abi. Yani cidden fiziksel olarak bu kadar üstün olduğunu görüyorsun.
Kavgacıyım.
Nereden biliyorsun?
Çünkü çok test etme şansım oldu. Senin oldu mu? Vallahi.
Allah.
Bir tane kavga anısı anlatmıştın. Seni dövmüşlerdi.
Evet.
Bir tane daha anlattın. Onda da bir dövmüşlerdi.
Evet.
Yani bu önemli bir şey değil. Birini dövmek zorunda değilsin ama.
Dayak yediklerim az olduğu için hatırlıyorum.
Ha, ha öyle mi? Diğerleri çok mu?
Diğer dayak attıklarım çok.
Vay be. Ben genelde dayak attım diyenlere çok inanmam da.
Sen de dayak attıklarını anlatıyordun galiba.
Hiç anlatmadım. Hep dayak yediklerimi anlattım. Şu öyle anlatsam herhalde ayda böyle bir seksen doksan saat yayın doldururdum yani. Ya bu bir marifet değil bu arada. Buradan ergen ergen konuşmanın lüzumu yok yani.
Tabii ki de. Değil.
Hani kavga, kız falan.
Stranded Deep'i ilk ben oynamıştım.
<laughs> Ne alaka bak. Stranded Deep sen mi oynadın?
Evet.
Evet, tamam.
Yani niye oynarken hiç Holmes'ten gördüm. Teşekkür ederim. Ed Stafford'ı da ben izledim.
Niye böyle bir şey deme ihtiyacı nezaket olarak?
Yani böyle nezaket olarak
Yani benim Stranded Deep oynayıp başarılı elde etmem araya beni de serpiştir de ben de nemalanayım demek mi yani?
ne demeye çalışıyorum, ben YouTube'a atsam yarım milyon izlenmez mi?
Yani ben <laughs> yani ben sana şimdi bir oyun oyna desem, sen onu oynasan. Mesela Polybridge'i ben sana söyledim. Polybridge'de <laughs> elim oradan gözüküyor.
<laughs> Elini niye böyle tutuyorsun?
Çok epik bir açı değil mi o?
Tokat vursana bir tane. <laughs>
Polybridge'i ben sana söyledim. Doğru değil mi? Yalan mı?
E doğrudur tabii.
<laughs> Bari yalanı doğru de. Yani benim Stranded Deep'teki başarım seni niye bu kadar malzeme... Ne oldu lan? Malzeme etti kendini, onu anlamadım.
Vallahi bilmiyorum.
Bir başkalarının başarılarının içinde yer almak mı istiyorsun?
Yo. Mesela senin yayınında Polybridge oynadık.
Hı hı.
Benim yayınımda oynayalım dedim. İşim var dedi.
<laughs> Küfür edeceğim de <laughs> istemiyorum. Senin yayınında oynayalım dediğinde ben yok dedim.
İşim var dedim.
Peki benim bu kadar çok kitleye saatli saatsiz duyurduğum yayınlara gelmediğin günlerin, uyuyakaldım, canım istemiyor, bugün adet olmuşum. Bunlar, bunları açıklaman ya. En azından verilmemiş bir söz var ortada. Ama senin bana...
Bahanelere bakmadan önce
Hı?
aybaşı olduğunu
Bir şey söyleyeceğim. İnsanların ben oyun oynadığımda içinde sen bulunmadığında Holmes nerede, Holmes nerede demeleri hoşuna gidiyor mu? Çünkü bilerek gelmediğini düşünüyorum sırf dikkat çekmek için. Doğru mu?
<laughs> önemimi anlay şey yapmak için mi gelmediğimi düşünüyorsun?
Evet, bence sen kendini öyle bir şey kanıtlamaya çalışıyorsun gibi. Değil mi?
Gözlerin mi doldu senin? Ha. Peki.
Peki.
Yeter mi?
Yeter mi?
Çünkü yalan kalmadı. <laughs> Yalan kalmadı. Herkes ciddi ciddi bize bakıyor lan. Yalandı bunlar.
Holmes ağlayacaksan bitirelim.
Evet. Biz tamamız.
Evet bayağı...
Gene ne sendrom yaşıyor biliyor musun herkes?
Ne abi?
Yaş farkı var ya.
Evet abi.
Tıkanıyorlar abi. Ayıp olmasın diye. Yani ben daha cesaretli gidebiliyorum ya.
Ee, var ama tabii. O zaten öyle bir şey var yani.
Tıkanıyor abi ya. Yoksa ağzına sıçar bu ortalığın. Tam yalancı çünkü. Yani dibine vurur. Ama adam...
Biz bir de aynı arabayla döneceğiz.
<laughs>
Ama abi şöyle,
Benim, beni çok zorlar sanıyordum.
büyüğe saygı işlenmiş bir kod olduğu için yani
Evet.
Fıtrat.
onda da var tabii, bende de var mesela yani ama yapamaz o adam yani, ben anladım onu.
Chat diyor ki Tuğkan Holmes'un içinden geçti.
Yok lan geçmedim ya. O ben onu anlıyorum. Birkaç gerçekten kavga ettiğimiz zaman da bunu yaşıyoruz biliyor musun? Mesela böyle bir şey oluyor, tartışıyoruz. Böyle bir yerde şeyi kullanıyor. Abi ben büyüğümsün. <laughs> Bir şey diyemiyorum. <laughs>
Büyüsün, yatıracağım şimdi bak.
Büyüğümsün bir şey diyemiyorum. Ben de tabii tepki olarak
Yapmayın yapmayın.
Hayır.
diyorsan da lan diyorum Allah Allah. <laughs> Kalıyor ondan sonra bitiyor.
Oy bindir de.
Bizde bir de şey var. Biz ne zaman kavga etsek her zaman açıklıkla her şeyi söyleyip genelde Tuğkan abinin <laughs> büyüklük yapıp haklı çıktığı, benim de haksız çıktığım ama her şeyin de konuşulduğu kavgalar
Şunu yapmasaydın iyiydi.
Evet biz net
olduğu için.
Holmes'e ne zaman kavga edeceğim biliyor musun?
konuşuyoruz ya.
Halı sahanın son dakikalarında.
Harbi mi?
Aa bak o zaman o
Bir laf atıyorsun.
Çirkefleşiyor mu?
Abi yapmadım ki.
zaman büyüklük falan kalmıyor.
Enis geçen bir bağırdı halı sahada.
<laughs> Harbi mi lan?
O da bir bağırdı ama nasıl? Hatırlıyor musun sen?
Kavga mı ettiniz?
Yo etmedik.
İleride top attık.
Niye geriye koşmuyorsun dedim.
Yok kavga.
Bacağım sakat dedi.
Bacağım sakat ya diye bağırdı.
Ama bak bacağım sakat dedi. Sonra ne yaptı biliyor musun? Top ayağına gelince deparı koydu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben konsepti anlamamış olabilirim. Nasıldı?
Bir şey diyeceğim abi. Beş dakika laf sokuyordunuz da siz bayağı bildiğin çaylı çorbalı bir muhabbet ettiniz.
Ama laf sokmak yani bayağı laf soktuk
Yok ya soktunuz işte, daha ne yapacak oğlum adam?
Sokacağız abi.
da.
Öldürecek mi yani adam karşısındakini?
Yani şu çocuk sokamadı ama. Hep abisi soktu, çocuk biraz baktı.
Ama sen nereye bakıyordun?
Hani büyüğü iyi de küçüğü biraz
Ben hiçbir yere
Ya
şey oldu.
bakmıyordum.
bırak yalan söyleme.
Yemin ediyorum bir yere bakmıyordum abi.
Oğlum hep şunu yaptım bak.
Bunu sen bileklik mi zannettin? Yok be abi, bir şey yok.
Oğlum ne kaldıydı söylemediğimiz?
<laughs>
Tuğkan biraz kalk şu kendi yaşıtlarıyla laf dalaşına girsin ya. Ben de mesela gel.
Ya ben şeyi konsepti şöyle algıladım. Ee, kendi arandaki şeylerle değil de hayali yalanlarla pataküte.
Hayali, gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın. Biz de anlamadık.
Evet.
Oturduk buraya bir şeyler yaptık ama <laughs>
Ha, sıçtıysa mahvola yani onu söylüyorum.
Yok aslında
biz de sıçmış olabiliriz.
Olur mu ya?
konsepti anlamaman iyi çünkü harbiden laf sokmuş oluyorsun. Nasıl?
Doğru.
Nasıl?
Doğru. Harikasın.
Ya.
Ben de bunu düşünecek kafa kalmadı lan.
Yalnız bunu tanımadığın yani çok samimi birbirini seven değil de hafif kıl olan iki insana yaptırsan kavga çıkar.
Çıkar.
O yüzden yaptırmıyorlar.
E, o yüzden herkes eşleşmiş galiba.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ne yapıyoruz?
İyi hadi. Ne yapıyoruz?
Sunucu pozisyonuna geri
Şimdi
Şimdi de
dönebilirsin kendindeysen.
eliyoruz galiba.
yok. Son bir finalistlerimiz birbirini yesin. Hani dedin ya çok tanınmayan.
Aa.
Oo, finalistler.
Ha. Abi kardeşe kırılacak.
Abi kardeş kırılıyor. Hadi bakalım.
Evet, finalistlerimizi alalım.
Bu vatanın iki çocuğu.